Merhaba, hoş geldiniz. Benim Nilüfer'imle karşınızdayız. Bugün sizlere Görükle spor sahasından sesleniyoruz. Stadyumundan sesleniyoruz aslında. Çünkü burası çok önemli bir etkinliğe hazırlanıyor değerli izleyenler. Yarın bu saatlerde burada önemli bir etkinlik var. Büyük Mübadil Buluşması Rumeli ve Balkan Türklerinin katılımıyla tam da bu noktada gerçekleşecek ve önemli konuklarımız var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı da bu etkinlikteki davetlilerimiz arasında değerli izleyenler. Şimdi ben bu etkinliği konuşacağız. Konuklarımı sizlerle tanıtmak istiyorum. Nilüfer Belediyesi Başkan Yardımcımız Sayın Zafer Yıldız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ve Lozan Mübadilleri Vakfı Başkanı Arif Ümit İşler bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizinle başlayalım Arif Ümit Bey.
Tabii.
Bu etkinlikte emeğiniz gerçekten çok büyük Lozan Mübadilleri Vakfı olarak. Öncelikle nasıl ortaya çıktı böyle bir etkinliğin başlaması?
Şimdi Lozan Mübadilleri Vakfı 2000 yılından beri hem Türkiye'de hem Yunanistan'da mübadillerle ilgili akademik araştırmalar yapan, enstitü gibi çalışan bir kurum aslında. Bir kitle örgütünden öte. Ama bu arada Türkiye'deki mübadil dernekleri de bizim ortaya çıkışımızla ilgi gösterdiler ve ortalama 70'e yakın Türkiye, çünkü mübadiller Türkiye'nin her yerine dağılmışlar. 70'e yakın dernekle biz organik bağ içerisindeyiz. Her sene 30 Ocak'ta mübadele anlaşmasının imzalandığı tarihte etkinlik yapıyoruz. Beraber bildiri hazırlıyoruz. Ortak bildiri yayınlıyoruz. Yunanistan'da da buradan giden mübadiller bu tip etkinlikler yapıyorlar. Hatta bir davet edildiğimizde ben ilk defa bu kadar ilgi gördüğümüzü hayretle gördüm.
Devam edelim lütfen. Şöyle biz alalım onu.
Geçemedim şimdi.
Şöyle çok önemli değil.
Aldım ha.
Tamamdır.
Tam ortaya girdi.
<laughs> Oluyor böyle şeyler canlı yayında, sıkıntı yok.
<laughs> Kapattım göğe ama yine.
Buyurun <laughs> devam edelim.
Şimdi <clears throat> onlar özellikle Kapadokyalılar her sene bir Kapadokyalı yerleşim bölgesinde bir etkinlik yapıyorlar. Festival gibi 2 günü kapsıyor. Bunun adına da kavuştima diyorlar. Yani Türkçe karşılığı kavuşma. Çünkü onların ana dilleri Türkçe, şarkıları Türkçe, dansları Türkçe. Ve biz bu etkinliği niye biz yapmayalım düşüncesinde bu sene bütün mübadil dernekleriyle bir ortak toplantı yaptık. Zoom toplantısı yaptık. Bu toplantıda şöyle bir karara vardık. Bir yerde toplanalım.
Ama nerede toplanalım? Bizim için buradaki dernekle bizim çok yakın ilişkimiz var. Bursa Lozan Mübadilleri Derneği ve Demirtaş Lozan Mübadilleri Derneği. Bir de Sayın Başkanımız da mübadil olunca biz dedik ki öncelikle oradan bir teklifte bulunalım. Bizi kabul eder mi etmez mi? Sağ olsunlar bu etkinliği büyük bir canı gönülden kabul ettiler. 7-8 aydır bunun üstünde çalışıyoruz. Bu etkinliğin içinde bir küçük sergi yapalım. Korolar konser versin. Aslında biraz daha geniş kapsamlı düşündük. Tüm gelenler folklordan ekiplerini getirsinler, davul zurna gelsin, oynasınlar. Böyle bir etkinlik, bir festival anlamında. İkinci günde de akademik panel yapalım dedik. Hem Lozan'ı anlatsın hem de mübadeleyi anlatsın. Çünkü bugün hakikaten önemli. Lozan Antlaşması'nın imzalandığı 99. yıldayız. Mübadele de aynı anlaşma içerisinde ek madde olarak yapıldığı için biz o anlaşmayla bir göçe zorlanmış ailelerin çocuklarıyız. O anlaşma bizi göçe zorladı ama belki de bizi o kaostan kurtardı. Bu konu çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Üstünde çok şey söyleniyor. Hatta evet.
şöyle yapalım, Hatta burada bir virgül koyalım. İkinci turda size bununla ilgili sorular sorayım.
Olur.
Şimdi Zafer Yıldız Başkan Yardımcımız, kendisine dönmek istiyorum. Yarın önemli konuklarımız da var. Aslında Ümit Bey biraz programdan bahsetti ama genel kapsamlı olarak sizden dinleyelim. Kaç kişilik bir alan burası? <clears throat> Neler olacak yarın burada? Kimler katılıyor? Bunu sizden dinleyelim.
Şimdi değerli Vakıf Başkanı Ümit İşler Bey de bahsettiler. Yarın gerçekten burada Türkiye'nin çeşitli kentlerinden gelen Rumeli ve Balkan göçmeni arkadaşlarımızın burada bir araya gelmesi gerçekten bizim için çok önemli. Daha önce de başkanımızla, vakıf başkanımızın birlikte organize ettiği bu etkinlik Lozan Mübadelesi'nin 99. Yıl dönümü nedeniyle 23-24 Temmuz tarihleri arasında mübadillerin yoğun olarak yaşamış olduğu Görükle mahallemizde yapılacaktı. Ve bu katılım çok olduğunu gördüğümüz zaman bunu Görükle'deki bu stat içerisine aldık. Bu statta yarın yaklaşık 5000 kişi olacak. Bunun 4000 kişisi, yaklaşık 3500-4000 kişisi oturarak ve kenarlardaki bistro masalarda gelen Rumeli ve Balkan göçmeni vatandaşlarımız, dernek başkanlarımız, dernek yöneticilerimizle birlikte burada çeşitli etkinlikler olacak. Biz Nilüfer Belediyesi olarak aslında Tarihin ve kültürlerin yaşatılması anlamında uzun yıllardan beri çalışmalar yapmaktayız ve bu çalışmaları da bu şekilde biraz da pekiştirmiş oluyoruz. Biliyorsunuz Nilüfer Belediyesi 2016 Ocak 2016 tarihinde Görükle'de mübadil göçmenlerinin yoğun olarak yaşamış olduğu Görükle'de bir mübadele evi müzesi açtı. Bu ev 1923'ten önce yapılmış, bir Rumlar tarafından yapılmış ve özelliklerini kaybetmemiş, aynı şekliyle restore edildi. Bursa Lozan Mübadilleri Kültür ve Dayanışma Derneği ve Nilüfer Belediyesi işbirliğiyle birlikte ve bundan sonra da bu mübadele evinin içerisine hem belgeler anlamında olsun, hem eşyalar anlamında olsun, hem Türkiye'den hem Yunanistan'daki mübadil derneklerinden çeşitli belgelerle gerçekten hem o günümüzün hem de geçmişimizin 1923 öncesinin de belki 22, 23 öncesinin de belgeleriyle o kültürün yaşatılması ve o dönemin bellekte doğru bir şekilde kalması anlamında çeşitli etkinlikler yapılıyor burada. Bu dernekte bazen topluluklar, gruplarla atölye çalışmaları, dinletiler, söyleşiler yapılarak ve Lozan Antlaşması'nın her yıl dönümünde mübadele açıldıktan sonra anma etkinlikleri yapılıyor.
Evet, bunu çok iyi hatırlıyorum. Bir de Nilüfer aslında mübadillerin de çok yoğunlukta yaşadığı bölgeler var. Mesela Görükle bunlardan bir tanesi. Başka bölgeler de var elbette. Yıllar önce hatırlıyorum Nilüfer Belediyesi'nin bir çalışması olmuştu ve hatta ikinci cildi de çıktı. Sözlü tarih bakımından ve aslında o anların nasıl yaşandığı, nasıl gelindiği, yaşlılardan, onların annelerinden, babalarından duydukları şeyi anlatmasıyla ortaya çıktı.
sözlü tarih
Bu proje de çok değerli bir proje aslında. Siz ne diyorsunuz?
Bu anlamda Nilüfer Belediyesi'nin Kütüphane Müdürlüğü aracılığıyla yapmış olduğu 3 adet kitap var. Bunlardan bir tanesi Nilüfer'in Hikayesi birinci cilt ve Nilüfer'in Hikayesi ikinci cilt olarak, bir diğeri de Apolyont Sakinleri Bellek Mekan olarak 3 adet kitap yayınlandı. Ve bunlar mübadeleyle ilgili hem Türkiye'de hem Yunanistan'da ve Türkiye'nin çeşitli illerindeki mübadele derneklerine de ulaştırıldı. Çünkü sözlü tarihle birlikte orada doğup burada yaşamına devam eden vatandaşlarımızın, burada doğup Yunanistan'ın çeşitli bölgelerinde devam eden vatandaşlarımızın Bellekleriyle anlattıkları ve onların çocukların anlattıklarıyla yapılan çalışma hem sosyo-kültürel anlamda o belleğin unutulmaması ve yaşatılması adına çok önemli.
Yani kültüre çok önemli bir katkı ki böyle durumlarda önce de yapılması çok önemli. Yani biraz daha bekleseniz sözlü tarih de kayboluyor.
Sözlü tarih elbette ki kaybolacak.
Hatırladığım kadarıyla 100 yaşında bir amcamız vardı, anlatmıştı. Mesela kaybettik ve kayboldu.
Şu anda bildiğim kadarıyla Nilüfer bölgesinde mübadele döneminde o bölgede doğup burada yaşayan kimse kalmadı diyebiliyorum ama bundan 1-2 sene öncesine kadar sohbet ettiğimiz büyüklerimiz vardı ve onların o çocukluk dönemlerinde yaşadıkları o drama anlatan ve onu anlatırken de o günü yaşayan yüz ifadelerini ve tutumlarını çok rahat bir şekilde görüyorduk.
Yapmamış olsaydık.
Çünkü biraz daha beklemiş olsaydı onu canlı olarak yaşayan kişilerle sohbet etme şansı ya da onları tarihe kaydetme şansı kalmayacak. Onun için Nilüfer Belediyesi bu açığı görüp yaptığı uzun bir çalışma sonrası akademisyenlerle ve kendi ekipleriyle yaptığı uzun bir çalışma sonrası bunları kitaplaştırması da ayrıca çok önemli diye düşünüyorum.
Kültüre önemli bir katkı sunulmuş oldu böylelikle.
Elbette ki.
Ümit Bey, az önce bahsediyordunuz, bir virgül koymuştuk.
Evet.
Lozan'ın önemi. Lozan gerçekten çok önemli. Herkes açısından, Türkiye Cumhuriyeti açısından, dünya açısından çok önemli. Sizin gözünüzden nasıl Lozan Anlaşması? Yani siz çünkü bu anlaşmadan çok önemli bir ölçüde etkilendiniz mübadiller olarak. Nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi açıkça şöyle söyleyeyim, biz vakıf olarak da Lozan'la ilgili, Lozan Antlaşması ile ilgili çok ciddi bir çalışma yaptık. Bu anlaşmayı güncel bilgiler ışığında 10 değişik bölüme ayırdık. Ve her bölümü ayrı bir akademisyen, hemen hepsi de profesör sıfatlı akademisyenler ayrı ayrı bildiriler yayınladılar. Ve en sonunu da Mudanya'da Kültür Evi'nde Zafer Toprak Hoca topladı hepsini. Profesör Zafer Toprak Hoca. Bunu da yayınladık. Bu kitaptan zannediyorum Nilüfer Belediyesi'nde de var. Lozan Mübadilleri Bursa temsilciliklerinde de var. Lozan bizce Türkiye'nin tapusu veya Türkiye'nin gerçekliği. Yani eğer Lozan Antlaşması'na gelmeseydik Sevr ne yapardı? Onu düşünmemiz lazım bir. İkincisi, Birinci Dünya Savaşı sonrası imzalanmış uluslararası anlaşmaların hiçbirisi bugün yaşamıyor. Sadece Lozan yaşıyor. Lozan Anlaşması süresi olan bir anlaşma değil. Yani bunu 100 yıl sonra bitecek. Gizli anlaşma metinleri var. Hiçbir gizli metni yok. 100 yıl değil, ilelebet sürecek bir anlaşma Türkiye Cumhuriyeti için çok önemli. Ve bunu bir kişi tek taraflı olarak da iptal edemez. Bu anlaşmaya Türkiye, İtalya, Yunanistan, İngiltere, Fransa imza koyuyorlar. Amerika'nın imzası yok diyorlar ama Amerika zaten bu anlaşmada yok, gözlemci. Rusya da bu anlaşmada gözlemci. Japonya da bu anlaşmada gözlemci. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir savaş sonrası bütün yapılmış anlaşmaların üstüne yepyeni bir anlaşma yapılıyor ve burada bütün dünya geliyor bakıyor ne oluyor diye. Ve buradan Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, o tarihteki hükümet ve o temsilciler yüz akıyla çıkıyorlar. Bizim için çok önemli olan kapitülasyonlardan kurtuluyoruz. Bizim için çok önemli olan kabotaj hakkını elde ediyoruz. Bizim için çok önemli olan sınır güvenliğimizi elde ediyoruz. Her şeyden önce her söylendiği gibi özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı ve ekonomik bağımsızlığımızı elde ediyoruz. Yani o tarihe gelinceye kadar çok büyük bir süreç var. Kısacık dönemde çok önemli bir süreç var. Bu yadsınamaz, inkar edilemez. 1950'ye kadar da Türkiye'de bu Lozan Barış Antlaşması bayramı olarak kutlanmış. Ne yazık ki şimdi kutlanmıyor. Bizim bütün temennimiz bunun tekrar bir barış bayramı olarak bu tarihte kutlanmasıdır.
Evet, ben her ikinize de çok çok teşekkür ediyorum. Hazırlıklar burada tüm hızıyla devam ediyor. Yarın burada olacaksınız, alanda olacaksınız. Eklemek istedikleriniz varsa buyurun.
Yarın 17'de buradaki programımız başlayacak.
Evet.
17 civarında burada Mübadele Vakfı'nın organize etmiş olduğu müzik toplulukları evet,
İzmir'deki temsilciliklerimiz gelecekler. Burada bir konser verecekler.
konser verecekler ve arkasından konuşmalara geçilecek ve Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu da yarın bu buluşmaya katılacak. Saat 18.30'da burada buraya katılanlara bir selamlama konuşması yapacak ve arkasından da 19 gibi tarihçi Profesör Doktor Sayın İlber Ortaylı'nın da katılımıyla aslında Lozan konusunda bize daha detaylı, daha kapsamlı ve daha kalıcı bilgileri bizimle paylaşacak ve arkasından da buradaki programımız sonuçlanmış olacak. Saat 21 civarı.
Yok, yine bizim İstanbul'daki koromuz devam edecek.
Bu koro, evet, koro devam edecek ama bir gün sonrasında yine bu mübadil buluşması bir gün sonraki söyleşilerle, panelle, konferansta devam ediyor burada.
Evet.
Saat 10'da başlayıp 15'e devam eden iki oturum var.
15'e kadar süren iki oturum. Sabah ve öğlen oturumu olarak.
Bu oturumda da bütün derinlikleriyle Lozan ve mübadele tartışılacak, konuşulacak ve buraya katılan katılımcılar da bu konuda gerçekten çok doyurucu, çok birinci ağızdan bilgilere sahip olacaklar. Akademik bilgilere, evet.
Bu konuyu izlemelerini arzu ederim. Gerçekten iyi bir çalışma olacak.
Çok çok teşekkür ediyoruz her ikinize de.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Aslında yarın Lozan Antlaşması'nın detayları burada konuşulacak. Ertesi gün Başkan Yardımcımın dediği gibi Görükle'de konuşulacak. Bunlara bekliyoruz sizleri. Hepinize çok teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.